Benim aklıma genelde beyin geliyor yani. Allah bazılarına 250 gram vermiş, bazılarına 1 kilo vermiş, bazılarına hiç vermemiş. Tarttınız mı? <laughs> 250 gram için oradan mı oraya gideceğim diye pis pis muhabbetler yapıyorsunuz. Evet, aklıma ilk o geliyor. Siz
250 gram duyunca benim aklıma şu ilkokulda matematik sorularında sorulan ananın amı.
Abi o 250 değil <clears throat> 300 grammış lan. Biliyor muydunuz? Bilmiyorum, dedim bir yerden yanlış olabilir. Yani aklıma ne geldiğini anlamışsınız. Pislikler ya. Tabii ki de 250 gramlık kestane geliyor aklıma. Pis fesatlar.
Uuu, tam yerinde aga, tam yerinde. Uuu, bak şimdi bak. Geliyor. Rulokat. Ne memuru Scorp Bey? <laughs>
250 gram deyince aklına ne geliyor Cello?
Çiğ köfte.
Abla, 250 gram deyince aklına gelen ilk ne?
Kıyma.
Abla hayatında evine kaç kere 250 gram kıyma aldı? Allah.
Ne bileyim, 250 gram kıyma geliyor
250 gram amcık diye bir şey var, biliyor musun sen?
Gençler 250 gram denince aklınıza ne geliyor?
Am. Am geliyor.
250 gram denilince akla am değildi, kıyma geliyorsa hoş geldin kardeşim, sen de fakirsin demektir.
İbo abi.
İbo abini sikeyim ya.
Ya abi bir şey soracağım.
Sor.
250 gram deyince aklına ilk ne geliyor?
Amcık geliyor, ne geliyor amına.
Ya açıkçası benim aklıma direkt tavuk göğsü geliyor. İşte arkada seçici. Sonra fındık geliyor. Sonra o fındığı yere oturmuş bacaklarımı açmış bir şekilde bir tepsinin içine çatır çutur kırdığım geliyor. 250 gram fındık da pahalı la. Gramajı arttı kardeşim. Toptancılar hep
Fatih, 250 gram deyince aklına ne geliyor? Furkan senin?
Altın oğlum ya, 27 bin lira lan.
Aşkım 250 gram denince aklına ilk ne geliyor?
Kıyma.
250 gram.
Suzuki, 250 gram denince aklına ne geliyor?
Çok güzel bir şey geliyor.
Söyleme.
250 gram gram deyince aklıma ne mi geliyor? Hiçbir şey.
Dünya kadar malın olacağına 250 gram kıyman olsun.
Hadi şimdi safhaya atmayalım. Benim vajina geliyor.
Benim aklıma direkt pastırma geliyor. Çünkü çok pahalı. Sürekli alamıyorum. Bu yüzden 250 gram pastırma.
Aleyna, 250 gram deyince aklına ilk ne geliyor kanka?
250 gram dendiğinde aklıma benim genelde bebek geliyor. Hani onlar da o kadar az kilolu doğarlar falan ya, o yüzden. Ya da ne bileyim yani peynir falan da olabilir. <laughs> Çok mu basit düşünüyorum yoksa?
Erkek. 250 gram denince aklına ne geliyor?
Ah, ne kadar ayıp.
Söylesene.
Gelmez.
Kanka senin aklına ne geliyor 250 gram denince?
Taşak geliyor kanka.
Bir şey demesine gerek yok.
Tuba, 250 gram denince aklına ilk gelen şey ne? Gamze senin aklına ilk gelen şey ne?
Şeftali.
Senin aklına ilk gelen şey ne?
Bir şey gelmiyor.
Cemre senin aklına ilk gelen şey ne?
Sen.
Benim aklıma direkt beyin geliyor. Çünkü birine hakaret etmek istediğim zaman ya sen 250 gram beyninle yorum mu yapıyorsun geri zekalı tarzında şeyler söylüyorum.
Benim aklıma direkt kıyma geliyor. Çünkü etin kilosu pahalı. <laughs> Anca 250 gram alabiliyoruz.
Vallahi 250 gram deyince benim aklıma bir tek bok geliyor. Çünkü eski sevgilim bana sürekli sen anca 250 gram sıçarsın diyordu. O yüzden.
250 gram yiyecek ne yedir? Yok ekmek, yok poğaça. Yarrak gece gündüz 31 çekin elin avlamış artık. Ne gelecek amına koyayım? Am gelecek am am. Bilmiyormuş salak ayaklarına yatıyorsunuz amına koyayım.
Ulan ne yalancısınız be. Yok çekirdek. Peynir geliyor. Tamam bak et gelebilir ama o et kasapta satılmıyor. Am geliyor am. Çok ayıp.
250 gram kokain olsa da içsek sabaha kadar yaksak taşı yakacağız. Ha ne diyeceğim? Tabii ki yani 250 gram her şey olabilir. Bir gramaj ama emme ve lakin bla bla yapmak lazım yani. 250 gram.
Oğlum benim aklıma çok pis şeyler geliyor ya. 250 gram balls.
Abi.
Ha canım.
250 gram deyince aklına ilk ne geliyor?
Şimdi 250 gram çeşit çeşitleri var. Bak bu var. Tamam mı? 300 gramı var.
Burada kadının cinsel organından bahsetmek istemişler. Yani dünya kadar malın olacağına fındık kadar aklın olsun gibi.
Ayşe.
Ha.
250 gram deyince aklına ilk gelen şey nedir? <laughs> Ne? <laughs> Nida senin aklına gelen ilk şey ne?
Şeftali.
<laughs>
Nereden biliyorsunuz lan 250 gram olduğunu? Hanginiz tutup da tarttı? İnanmıyorum amına koyayım. Ne zaman biriniz çıkacak, tartacak, gösterecek o zaman inanırım amına koyayım. Belki 300 gram, belki 200 gram. Bilemeyiz. Sonuçta tartmadık.
Dünya kadar malın olacağına 250 gram diye boşuna dememişler. Benim aklıma o geliyor ya. İnsanlar yüzünden bu benim aklıma geliyor. Benim aklımda olduğu için değil.
Benim aklıma ilk 250 gram beynin var. Onu da bana laf sokmaya harcıyorsun. Kıyamam ben sana ya lafı geliyor. Ondan sonra 250 gram kıyma al diyen annem geliyor. Sonra 250 gram kıymaya bu kadar para mı verdin diyen babam geliyor.
Ulvi'nin repliği geliyor aklıma. Cemo siz 250 gram deyince vatanı bile satarsınız diyor. Doğru diyor. Eski çağlardan beri hep böyle olmadı mı zaten? Hep bir 250 gram. Lan sizi ben.
Abi 250 gram deyince aklına ne geliyor?
Met.
Met derken?
Metamfetamin.
Biraz daha açıkla.
Ebenin amı, gramı 150 TL amına koyayım.
250 gram değil. Herkesin aklına gelen benim de aklıma geliyor. Ama burada asıl sorulması gereken 250 gram olduğunu nasıl tartmışlar? 260 gram veya 230 olan. Hepsi standart 250 mi? Bunu çok merak ediyorum.